Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber makyaj söyleyemedim. Makyaj yapacağız arkadaşlar. Ben hemen şimdiden başlayayım. Arkadaşlar ben pembe ile böyle buralarımıza sürüyorum. Arkadaşlar ben burun çizgimi elimle yapacağım. Şuramı böyle. Oraları dağıtıyorum arkadaşlar. Yalnız daha Fatma gelecekti. Fatma gelmedi. Öbür videolarımdan biliyorsunuzdur Fatma'yı. Ben birazcık da arkadaşlar turuncuyla göz farımı yapıyorum. Turuncu arkadaşlar ben size hiç göstermedim yalnız. Hemen videoya başladık. Şöyle. Böyle bir makyaj setinden. Çocuklar için bu makyaj seti arkadaşlar. Açılmıyor bazen. Ha, açıldı arkadaşlar. İçi de böyle. Bende altı renk var. Arkadaşlar böyle lila renkten de alnıma uyguluyorum. Birazcık sarı renkten. Arkadaşlar siz hiç görünmüyor. Ben bundan işte arkadaşıma, kardeşime alacaktım. Böyle hediye verecektim ne derseniz baya baya bir gözüküyor. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Pembe ile böyle yüzüme pembeyi böyle iyi bir buluyorum. <laughs> Arkadaşlar ben dudaklarıma, şimdi dudaklarıma geçtim. Dudaklarımı pembe fardan süreceğim arkadaşlar. Ben hızlı yapmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden hızlıca makyajımı yapmaya çalışıyorum. Sürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bakar mısınız? Böyle bir telefon bulduk eskiden. iPhone 5'ler. Kik. Evet arkadaşlar. Allah. Böyle fırçamızla da dağıtıyoruz şimdi o sürdüklerimizi. Dağıtıyoruz arkadaşlar. Dağıtıyoruz. <laughs> Fatma daha gelmedi. Ama gelecek. Galiba. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Birazcık aldım işte. Peçetem nerede? Yanlış yaptım arkadaşlar. Bu suyla geçiyor arkadaşlar. Ama ben peçeteyle de biraz dokunuşlarını aldım. Arkadaşlar ben bu arada şöyle göstereyim. Ben bu arada çok video çekmiyorum arkadaşlar. Okullar oldu. Ben yeni okuluma başladım. O yüzden arkadaşlar ben çok çekemedim. Telaşa girdik. O yüzden arkadaşlar işte söyleyemiyorum. Dilim dönmüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Ben size saatimi tanıtayım arkadaşlar. Saat aldık bakın. Ters tuttum. Tanıtayım isterseniz. İsterseniz herhalde. İki video bir arada.
Mı tanıtsam? Tanıtmayayım şimdi. Hemen öbür videoma da geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben size güle güle demeyeyim. Bu kadar 3 dakikada olmaz yani. Şimdi arkadaşlar biz ne yapalım? Ne yapalım? Arkadaşlar şu an ben halamlardayım da bir sürü ses var. Size sesi kestim herhalde.